Videoyla beraberiz. Lütfen kaçırmayın. İzlemeniz gereken bir video. Takipte kalın. Beğenmeyi ve paylaşmayı asla unutmayın. Hello friends, salut prieteni, здравствуйте друзья ve merhaba arkadaşlar. Size bu videoda karantina günlerimizi İstanbul'daki şehirleri kendi anılarımla anlatmak istedim. Hem kısa bir İstanbul turu yapmış oluruz. Ne de olsa bugünlerde evden çıkamıyoruz. Türkiye'ye, özellikle İstanbul'u ziyaret etmek için bir sürü neden var. Mesela yaklaşık olarak 30 ülkede 80 milyon insan Türkçe dilini konuşuyor. Bu yeterli bir sebep bence. Türkçe dilini konuşuyorsun, neden Türkiye'yi görmeyesin, değil mi? Uluslararası sanatçılar her 2 yılda bir İstanbul Bienal'de sanatlarını sergiliyor. Öğrenciler öğrencilik dönemini geçirebilmek için geliyorlar. Turizm, tarih, sanat, denizcilik, ormancılık, kayakçılık gibi bir sürü bir sürü faaliyetler var. Eğlence gibi gibi bir sürü neden var. Ve tam burada ben İstanbul'un, sadece İstanbul'u, çünkü gerçekten bütün Türkiye'de gezilecek bir sürü yer var. Ama özellikle İstanbul'u seçtim. Sevdiğim, benim de ziyaret ettiğim, sizin de ziyaret etmek istediğimiz birkaç yerlerden sizden bahsedeceğim. James Bond'un sahnelerinden bildiğimiz Kapalı Çarşı. Beyazıt'ta yer alıyor. İstanbul'un en büyük çarşılardan biri. 60'a yakın sokağı, 30.700 metrekare alana sahip. Hem ticari hem turizm açısından oldukça zengin ve oraya gidince kaybolmamaya dikkat edin. Çünkü ona yakın kapısı var ve gerçekten bir yerden girip başka yerden çıkabiliyorsunuz. Yanında mutlaka ya rehber ya bilen birini yanına alınız. İstanbul'un göz bebeği, mutlaka gezilecek yerlerden en önemli biri Galata Kulesi. Galata Kulesi Karaköy'ün üst kısmında yer alıyor. Gidiyorsunuz. Orada hep yani turizm yazın özellikle sıra oluyor. Çünkü bilet alıyorsunuz. 7 kat, sanırım 7 kat asansörle çıkıyorsunuz. Sonrası 2 kat merdivenle çıkıyorsunuz. Sonrasında müthiş bir manzarayla karşı karşıya oluyorsunuz. Haliç ve İstanbul Boğazı çok güzel bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Ayrıca kulede bir minik restoran bulunuyor. Orada çay içip tatlı bir şeyler yiyip yani İstanbul'un keyfini çıkartabiliyorsunuz. Taksim İstiklal Caddesi. En ünlü ve en kalabalık cadde. 1400 metre uzunluğu var.
Günün her saatinde kalabalık oluyor. Benim tavsiyem akşam saatlerinden gidip gezdikten sonra, çünkü bir sürü mağaza bulunuyor. Pasajlardan başlayıp, ucuz pasajlardan başlayıp en ünlü markalara kadar. Sinema, tiyatro, kitapçılık gibi bir sürü bir sürü mağazalar bulunuyor. Hem yemek hem giyim gibi bir sürü yerler oluyor. Hem nostaljik tramvayı da unutmayalım. Nostaljik tramvayla bir gezinti yapabiliyorsanız, çok yürümeyi sevmiyorsanız, akşam saatlerden sonra akşam olup gidip gece hayatı orada oldukça ünlü. Bir sürü rock barlar var, meyhaneler var, türkü barlar var. Mesela bir türkü barına gidip bir yemek yiyip, ünlü bir geleneksel bir yemeği yiyip hem şarkıyı dinlersiniz hem yorulmuş bacaklarını dinlenebilirsiniz. Müthiş bir manzarayla yine İstanbul bizi şaşırtıyor. Üsküdar'da denizin ortasında değil ama sahilden birkaç metre ötede denizin üstünde bir kule var. Kule gerçekten çok güzel. Tarih boyunca birçok kez restore edilmiş, birçok amaç için kullanılmış ama günümüzde bir müze, restoran olarak kullanılıyor. Gitmeden önce yerinizi rezerve etmeniz gerekiyor. Çünkü yani bildiğim kadarıyla şu anda günümüzde nasıl bilmiyorum. Ama eğer rezerve etmeye fırsatınız yoksa ya da nasıl yapacaksınız onu bilmiyorsanız oraya kadar gidip Üsküdar'da sahilde oturup bile izlemeniz çok güzel bir yer ve görmeniz mutlaka istediğim bir yer. Çünkü gerçekten yani her yerde görebileceğiniz bir yer değil. Yine İstanbul'a özel bir yer. Ve benim en sevdiğim yerlerden biri. Aslında şöyle Ortaköy'den bahsediyorum. Ortaköy'ü ben şöyle Beyazıt'tan başlayıp Beyazıt, sonra Eminönü, Beşiktaş, Beşiktaş'tan Ortaköy'e kadar yürüyordum. Ve deniz manzarasıyla Beşiktaş'ın ağaçları ve bilmiyorum geniş sokaklarıyla gerçekten çok sık yaptığım bir şey ve Ortaköy'e gidip Tabii ki de orada mutlaka kumpir yemeniz gerekiyor. Ardından tatlı olarak waffle yemenizi tavsiye ediyorum. Çok müthiş bir yer. Yine denize sıfır sahil. Orada bir sürü mağazalar var. Böyle takı, bileklik gibi yerler, şeyler seviyorsanız gerçekten güzel bir yer. Ve tam Ortaköy'ün camisi ve biraz ilerisi bir köprü gözüküyor. Ve yani müthiş fotoğraflar orada çekebiliyorsunuz ayrıca. Mutlaka gidin. Eminönü İstanbul kentinin en tarih çekirdeği olan ilçedir. En canlı bölgelerden biri. Neden? Çünkü orada hem Mısır çarşısı hem tarih, yani camiler var, görebiliyorsunuz, tarih var, alışveriş yapabiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Eminönü'den Boğaz turu yapmak için gemiler oradan kalkıyor. Manzarayla karşı karşıda mısınız? Karşı karşıyasınız. Bilemedim. Yani bir sürü bir sürü her şey bir yerde gibi. Bence müthiş bir yer. Ve tabii ki de benim en sevdiğim balık ekmek arası. Ve yanında turşusuyla bayılıyorum. Her zaman, her gün demeyeceğim. Yani ayda 2-3 kez yaptığım bir şey. Sürekli oraya gidip dolaşıp ekmek balık arası, balık mı ekmek arası yiyordum. Sultanahmet. Sultanahmet hem konum ve tarih olarak çok önemli yerlerden biri. Sultanahmet Camisi, Ayasofya, Topkapı Sarayı, müze, arkeolojik müzeler, Yerebatan Sarnıcı, hamam, yani bütün tarihi, bütün tarihsel yerler bir araya toplanmış gibi. Yani mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerden bir yer daha. Tarihe çok ilgi duyuyorsanız tabii. Büyük Çamlıca Tepesi İstanbul'un en yüksek noktası. Oraya tavsiyem sabah gidip kahvaltı edin. Kahvaltıda kahvaltı ederek Bütün manzarayla iç içesiniz. Oradan bütün İstanbul gözüküyor. Adalar, Haliç, Boğaziçi, deniz. Yani masmavi bir görüntü. Gerçekten müthiş bir yer. Temiz hava, hafif bir rüzgar böyle. Çimenlerde oturup ruhunuzu dindirebileceğiniz, güzel düşünceler, güzel hayaller kurabileceğiniz bir yer. Mutlaka gidin. Antik Köy Çatalca'da yer alıyor. İstanbul'un boğucu görüntüsünden uzaklaşmak istiyorsanız ve Büyükçekmece Gölü'nün manzarasıyla eşliğinde piknik, mangal, bir sürü aktivite yapabiliyorsunuz. Kendin pişir, kendin ye gibi bir şeyler var orada. Gerçekten her şey organik, bio ve orada ayranı çok müthiş bu arada. Atlar var, hayvanlar var, nargile, çaydanlık, semaveri. İşte kendin oturuyorsun, her şeyi sana getiriyorlar. Oturuyorsun böyle çimenlerde, yer sofrasında ya da ister normal sofrada oturup keyfini sürdürebilirsiniz. Gerçekten hatta ben ilk İstanbul'a geldiğim zaman gittiğim yerlerden biri. Ortatepe Parkı. Müthiş bir yer. Böyle yürüyorsunuz, park her yer. Sonra bir geliyorsunuz, bütün Boğaz manzarası karşınızda. Ben mesela kalabalık olmayan yerlerden daha çok hoşlanıyorum. Ve Ortatepe gerçekten müthiş bir yer. Bütün manzara karşında. Ve İstanbul'un parkları en meşhurlar. Gülhane Parkı, Yıldız Parkı gibi bir sürü yerler var. Bir de lale zamanı ilkbaharda zamanda denk gelirseniz müthiş bir manzarayla iç içesiniz. Söylemeden geçmeyeceğim bir yer sahiller. Sahiller zaten İstanbul sahillerle dolu. Bizim en sık gittiğimiz sahil Maltepe sahili. Maltepe sahili şu anda Ramazan, Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan aylarında oruç tuttuğumuz zamanlarda iftarı Maltepe sahilinde yapıyorduk. Sabaha kadar duruyorduk. Futbol oynardık, yemekler, çaylar, çocuklar. Sonra bir sürü bir sürü faaliyetler yapıyorduk. İşte yıldızları seyredebiliyorsun. Sabah sahura kadar orada duruyorduk. Artık sonra sahurdan sonra artık herkes evine giderdi. Futbol oynardık. Yani gerçekten çok güzel bir yer. Yani şu anda bu yıl yani yapamayacağınız bir şey ama mutlaka seneye yapmanız gereken bir şey.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafif bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda gibi gibi Orhan Veli'nin çok sevdiğim bir şiir. Gerçekten İstanbul müthiş bir yer. Kelimelerle anlatamayacağım. Gerçekten, çünkü <laughs> kelimeler yetmiyor. Bence İstanbul her zamanda ayrı bir güzelliği var. Sabahıyla, akşamıyla. Ve benim saydığım yerler gerçekten çok az bir miktarı. Gezebileceğiniz aslında bir sürü ama bir sürü yerler daha var. Ama bence bunları da gezmeniz iyi bir şey olacak, fayda olacak. Sizi çok seviyorum. İstanbul'u çok özlüyorum.